Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Tarîk-ı hakta çalışan ve mücahede edenler, hak yolunda hakka hizmet eden çalışanlar ve mücahede edenler. Yalnız kendi vazifelerini düşünmek lazım gelirken, Cenab-ı Hakk'a ait vazifeyi düşünüp harekatını ona bina ederek hataya düşerler. Evet, 13. notanın birinci meselesi, yani Zühre Risalesi'nde, hani vazife ilahiye karışmak, vazifemiz hizmettir, netice bize ait değildir meselesi. Buna çok tahşidat yapıyor üstadımız. Malumunuz 20. lemadaki İhlas Risalesi'nde de çok geçiyor bu mesele. Hani ihlası kıran sebeplerden biri de hani hırs ile, değil mi, neticeyi yani hırs ile yani istemek, hani vazife ilahiyeye müdahale etmek tabiri caizse ihlası kırar. Hatta malumunuz yine Emirdağ Lahikası'nın son mektubu, hani üstadımızın son dersinde, değil mi, mücahede edenler diyor ya burada, orada da diyor ki hani manevi cihadın, manevi mücahedenin en ehemmiyetli bir şartı da vazife ilahiyeye karışmamaktır. Bakın son dersinde bile üstadımız bunu nazara veriyor. Çünkü hakikaten bu ölçüyü ayarlayabilmek kolay değil. Yani insan hep netice istiyoruz, muvaffakiyet istiyoruz. Yani bir gayrette bulunduğumuz zaman istediğimiz şekilde neticelenmesini istiyoruz ama işte burada yani ne kadar bu manayı koruyabiliyoruz? Yani buna bakmak gerekir. Çünkü hani Risale-i Nur mesleğinin hani esaslarından çok bahsediyoruz. Yani 6-7 tane benim anladığım, yani tespit ettiğim çok önemli. Yüzlercedir de onu onlarcadır da diyelim ama bir tanesi de budur. Netice değil, hizmet. Yani bizim vazifemiz hizmet. Netice Cenab-ı Hakk'a ait. Tabi burada Cenab-ı Hakk'a ait vazife kelimesine hani bazı ilişenler olmuş. Hani vazife bir hani zorunluluk, bir görev gibi. Yani burada üstadımız tabi haşa Cenab-ı Hak hiçbir şey için zorunlu değil. Bu zaten külliyatta aşikar bir mana. Yani insanın vazifesi, yani meseleyi anlayabilmemiz için hani Cenab-ı Hakk'a, neticenin Cenab-ı Hakk'a baktığını, onun iradesine, meşiyetine taalluk ettiğini ifade etme noktasında bu kelimeyi kullanmış. Yani hani bizim vazifemiz Cenab-ı Hakk'ın vazifesi, zihnimize otursun diye. Yoksa burada hani Cenab-ı Hakk'a biz yaptık, o da zaten verilen temsilde bu manayı izah ediyor. Hani bir zorunluluk yani veya Cenab-ı Hakk'ın hani şuunatına münasip olmayan bir kelime değil bu. Yani ne kastedildiği de zaten anlaşılıyor.
Edebü'd-Din Ve'd-Dünya Risalesi bu İmam-ı Maverdi. Yani ne diyelim, bir Şafii fıkıhçısı, hukukçusu daha doğrusu diyelim. İslam hukukçusu ve yani siyaset ve ahlakla ilgili de çok hani ne diyelim işte beyanları var, hani eserleri var. Yani bilinen, takdir edilen bir alim, bir zat yani. Edebü'd-Din Ve'd-Dünya Risalesi'nde vardır ki bir zaman şeytan Hazreti İsa Aleyhisselam'a itiraz edip demiş ki: Madem ecel ve her şey kaderi ilahi iledir, sen kendini bu yüksek yerden at, bak nasıl öleceksin. İsa Aleyhisselam'ı bile şeytan yani tuzağa düşürmeye çalışıyor ki bize neler yapmaz. Hani ve ma uberru nefsi meselesinde de üstadımız diyor ya, yani Yusuf Aleyhisselam bile hani nefsinden böyle nefsi için diyorsa ya biz hani değil mi, nefse karşı ne kadar teyakkuz içinde olmamız gerektiği malum olur. Nefsinden o bile şikayet ediyorsa bizim nefsimizle dost olmamız, arkadaş olmamız hani ne kadar yanlış olur diye. Evet, Hazreti İsa Aleyhisselam demiş ki inne lillahi en yehtebire abdehu ve leyse lil abdi en yehtebire rabbehu. Yani Cenab-ı Hak abdini tecrübe eder ve der ki sen böyle yapsan sana böyle yaparım. Göreyim seni yapabilir misin? Çünkü insanın dünyaya gönderilmesinin bir hikmeti de nedir? Tecrübe ve imtihan. Çok hikmetleri var ama bir tanesi de bu. Ve Cenab-ı Hak da değil mi? Yani adetullah hem şeriat-ı kelamiyesiyle hem şeriat-ı fıtriyesiyle hani insanın vücudi olan, doğru olan amellerini ve yanlış olan, yanlış olacak amellerini tayin ve takdir etmiş. Dolayısıyla yani böyle yaparsan ben de sana böyle davranırım diyor. Zehiri içersen ölürsün. Yani ben böyle bir kaide koydum. Ha, istisnai durumlar, kerametvari, adetullah'ın hark olduğu durumlar olabilir. Ama işte yüksek yerden atlarsan da ben bir rububiyetimin kanunları olarak yer çekimi kanunu koydum. Düşersin, kırılırsın bir tarafın ve ölürsün. Dolayısıyla Cenab-ı Hak böyle tecrübe eder şeriatın emirlerine karşı insanları. Fakat abdin hakkı yok ve haddi değil ki Cenab-ı Hakk'ı tecrübe etsin ve desin: Ben böyle işlesem sen böyle işler misin diye. Tecrübevari bir surette Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine karşı imtihan tarzı. Yani ben atlayayım bakalım ölecek miyim, ölmeyecek miyim? Yani Cenab-ı Hak böyle yani denenmez, sınanmaz. Haşa, ubudiyete kulluğa aykırıdır. Su-i edeptir. Ubudiyete münafidir. Madem hakikat budur, insan hani bu kıssadan yani bu dersten, daha doğrusu kıssadan, hadiseden nasıl bir ders çıkarıyor bize üstadımız?
Madem hakikat budur, insan kendi vazifesini yapıp Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmamalı. Yani ubudiyete münafi sui edep. Ya ben böyle yaptım, bu kadar gayret ettim, bu kadar tebliğ ettim. Sen de hadi ver. Ha, olmaz. Hayır. Cenab-ı Hak evet bizden gayret istiyor, tebliğ istiyor, cihat istiyor, ubudiyet istiyor. Ama bu bizim kulluğumuz, tecrübemiz, imtihanımız. Ama işte sen de ben yaptım böyle, sen de böyle yap. Bu nedir? Ubudiyete münafidir. Hakikat, madem hakikat budur, insan kendi vazifesini yapıp Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmamalı. Bu temsili birkaç yerde daha veriyor üstadımız. Yani bu hadiseyi. Meşhurdur ki bir zaman İslam kahramanlarından ve Cengiz'in ordusunu müteaddit defa mağlup eden, malumunuz üstadımız bir hadise dayanarak İslamlar içinde 3 Deccal geleceğinden bahseder. İşte birincisinin Cengiz ve Hülagü olduğundan bahseder açıkça. Cengiz'in ordusunu müteaddit defa mağlup eden Celaleddin Harzemşah harbe giderken vüzerası ve etba ona demişler: Sen muzaffer olacaksın, Cenab-ı Hak seni galip edecek. O demiş: Ben Allah'ın emriyle cihat yolunda hareket etmeye vazifedarım. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmam, muzaffer etmek veya mağlup etmek onun vazifesidir. İşte o zat bu sırrı teslimiyet. Demek ki neticeye, hizmetini neticeye bina etmemek yani teslimiyetle de alakalı bir şey, kanaatle de alakalı bir şey. Emirdağ Lahikası'nda 90'lı sayfalarda, sayfalar değişiyor. Şöyle bir cümle var. Burayla çok alakalı. Diyor ki üstadımız, hizmet noktasında çok hırs ve kanaatsizlik gösterdiğimiz halde neticelerine kanaat etmekle mükellefiz. Evet, hizmet noktasında çok hırs gösterebilirsin. Çok gayret edebilirsin. Ama netice noktasından kanaat olmazsa inkısarı hayal olur, şevk kırılır, hizmetten de vazgeçer diyor. O yüzden de yani hizmetle, tebliğle, gayretle neticeyi hani ayırabilmek ki yani buna bu kadar üstadımız tahşidat yapıyorsa yani bu nur talebeleri az çok hani bu meselede netleştirmesi gerekir, meseleyi aleminde netleştirmeleri gerekir diye düşünüyorum. Ama işte bu biraz da teslimiyetle alakalı. Hani kanaat, yani hizmete de kanaat. Ama bazen bu tabii kanaat kelimesi veya keyfiyet kelimesi bazen hani tembellik, gayretsizlik olarak da yani duyuyoruz, şahit oluyoruz. Bizim nefsimizde de benzer damarlar var. Yani işte keyfiyet yeter. Ya bir şey yapmıyorsun ama vazifeni yapmıyorsun. Kemiyet önemli değil. Veya işte hani yapmamız gereken gayreti, tebliğ neyse neşri yapmıyoruz. Yani neticeye kanaat. Yani bu değil yani. Hizmet noktasında çok hırs, yani kanaat ve keyfiyet kelimesi yani tembelliğe, gayretsizliğe yani hani alet edilmemesi gerekir. Hizmet noktasında Çok hırs ve kanaatsizlik gösteririz. Hani netice noktasında kanaat olması gerekir. Hani şeye benziyor bu. Tertib-i mukaddematta tevfiz tembelliktir diyor üstadımız. Yani bir merdivenin basamakları gibi Cenab-ı Hak bağlamış. Yani eşyayı birbirine sebep sonuç ilişkisiyle hiçbir şey yapmadan, sebeplere riayet etmeden, daire-i esbaba müracaat etmeden ki Allah hikmetiyle, meşiyetiyle böyle bir kanun koymuş. Müracaat etmeden tevekkül etmek tembelliktir diyor üstadımız. Dolayısıyla kanaat ve keyfiyet meselesi de bu şekilde olmamalı. İşte bu o zat bu sırrı teslimiyeti anlamasıyla harika bir surette çok defa muzaffer olmuştur. Evet, açıklıyor şimdi. İnsanın elindeki cüzi ihtiyarı, ya bizim ihtiyarımız cüzidir. İktidarımız cüzidir. Hatta üstadımız iktidara da bir şey vermiyor, bir tesir vermiyor. Maturidi'den ayrılıyor o noktadan. Cüzi ihtiyarı ile işledikleri efallerinde Cenab-ı Hakk'a ait netaici düşünmemek gerektir. Yani neticeye odaklanmamak gerekir. Çünkü neticeye odaklanıldığında hani bunları değil mi yapanları gördük. Ne kadar hani zararlı sonuçlar ortaya çıkmış. Çünkü o neticeyi elde etmek için bu sefer ihlası kıracak veya takvaya uygun olmayan her türlü yol devreye girmiş oluyor. Neden? Netice. İlle de bu netice olacak. Ya ille de netice olacağı odaklanmamak gerekir. Oraya odaklanırsan bu sefer başka şeyleri kaybedersin. O neticeyi elde etmek için yalan da söylersin, onu da yaparsın, bunu da yaparsın, takvayı da kırarsın. Ya ama yani o zaman da yani hak olan bir şeyde batıl olan vesilelere kaymak. Bir davada batıl vesileler devreye girmiş olur. Mesela kardeşlerimizden bir kısım zatlar halkların Risale-i Nur'a iltihakları, şevklerini ziyadeleştiriyor. Gayrete getiriyor. Bu normal, fıtri bir şeydir bu yani. İnsanların Risale-i Nur okuması, derse gelmesi, istifade etmesi. Yani bu hani insani bir şey. Bizi şevk verir, doğru. Dinlemedikleri vakit zayıflerin kuvve-i maneviyeleri kırılıyor. Şevkleri de bir derece sönüyor. İşte bu kısmı doğru değil. Dinlemedikleri vakit ya o kadar anlattım, o kadar tebliğ ettim. Ya anlamıyor, işte düzelmiyor, adam olmuyor gibi, gelmiyor gibi kuvve-i maneviyeleri kırılıyor, şevkleri bir derece sönüyor. İşte hani neticeye bina edildiği zaman ne olur? Şevk söner. Hayat bir faaliyettir, şevk ise matiyesidir. Bu sefer hizmetten vazgeçme gibi durumlar ortaya çıkıyor. İnkısar hayal oluyor. İnkısar hayal de şevki kırıyor. Şevk kırılınca da tembellik oluyor. Yani yapmaya gerek yok. Zaten yaptık da ne oldu? Ama bizim vazifemiz zaten onu yapmak. Allah bize onu yapıp yapmadığımızı, o hizmeti, o neşri, o tebliği neyse. Yoksa neticeyi sen neden filan insanın hidayetine vesile olmadın? O zaten bizim elimizde olan, ihtiyarımıza taalluk eden bir durum değil.
Halbuki Üstad-ı Mutlak Muktedai Kül Rehberi Ekmel olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam وَمَا عَلَى الرَّسُولِ اِلَّا الْبَلَا olan, buna benzer birkaç farklı şekilde de bu ayet geçer. Olan hani peygamberlerin vazifesi sadece tebliğdir. Değil mi? İşte inneke la tehdi ayetini zikredecek ki müfessirler yani bu ayetin sebebi nüzulü Ebu Talip olduğunu söylüyorlar. O kadar istiyor Efendimiz. Yani Allah'ın Habibi, yani alemlerin rahmetellil alemin. Ama hidayet onun da isteğiyle alakalı bir durum değil demek ki. Tamamen doğrudan doğruya Allah'ın iradesine, meşiyetine bakan bir durum. Ferman ilahi kendine rehberi mutlak ederek insanların çekilmemesiyle ve dinlememesiyle. İşte diyorlar ya işte Ebu Leheb'e şu kadar. Hani sayıyı hatırlamıyorum ama tebliğde bulunmuş. Yani bir kere, iki kere, beş kere, 10 kere değil. 100'den fazladan bir rakamdan bahsediyorlar. İnsanların çekilmesiyle ve dinlememesiyle daha ziyade sayu gayret ve ciddiyetle tebliğ etmiş. Kastamonu Lahikası'nda hani Risale-i Nur'un gözüyle bakmak diye bir paragraf var. Çok kıymetli bir paragraftır. Hani bütün paragraflar gibi ama konumuz noktasında diyor ya, müşkilat ziyadeleşse, yani Risale-i Nur'un gözüyle bakmak ne kadar müşkilat ziyadeleşse o nispette ciddiyet ve gayretle hizmet etmek. Yani müşkilat, şartlar zorlaştığında hani vazgeçmek değil de daha ziyade gayreti ve ciddiyeti artırmak. Demek ki bu da hani Efendimizin sünnetlerinden bir tanesi. Çünkü diyor ki insanların çekilmesiyle ve dinlememesiyle daha ziyade saygı, gayret ve ciddiyetle tebliğ etmiş. Çünkü inneke la tehdi men ehbebte velakinnallahu yehdi men yeşâ sırrıyla anlamış ki insanlara dinlettirmek ve hidayet vermek Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Hidayet insanın elinde değil. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bile elinde değil. Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmazdı. Öyleyse işte ey kardeşlerim, siz de size ait olmayan vazifeye harekatınızı bina etmeyiniz. Bize ait olmayan vazife netice. Demek ki netice değil hizmet. Bizim yani mesleğin önemli esaslarından bir tanesi netice değil hizmetle mükellefiz. Harekatınızı bina etmeyiniz. Etmekle. Siz de size ait olmayan vazifeye harekatınızı bina etmekle karışmayınız ve Halık'ınıza karşı, bu ne oluyor? Halık'a karşı tecrübe vaziyetini almayınız. Yani haddimizi tabiri caizse aşmamak. Haddimizi bilmek, kulluğun sınırları içinde kalmak. Şimdi bu konuyla alakalı hani ifade ettim ya, külliyatta çok geçer. Hani onu da zikredelim. Emirdağ 2'de Ankara Üniversitesi Nur Talebeleri daha yeni yeni Ankara'da işte Atıf Ural abiler vesaire talebe üniversite hizmetleri falan böyle inkişaf ediyor. Onlara yazdığı bir mektupta, yani Emirdağ 2'de var, Latince'de de var. Yine Celaleddin Harzemşah misalini veriyor Üstad orada da ve diyor ki çok manidar bir rakam bakın. Binden bir kabul etse yeter diyor.
Şevkiniz kırılmasın. Sizin vazifeniz hizmettir, netice değil. Binden bir. Ya biz ikide bir, üçte bir, beşte bir de şevkimiz kırılıyor. Üstad diyor ki binde bir. 1000 kişiyi anlattınız, davet ettiniz, bir kişi geldi. Yeter diyor ya. Siz vazifenizi yapmış olursunuz, hizmetinizi yapmış olursunuz. Yani bu manaya da gerçekten ve bir hani alemimizde ehemmiyet vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani ne kadar hani bu sınırların içinde kalabiliyoruz gerçekten de. Yani şevkimizi kırmadan, neticeye bina etmeden hizmetimizi, yani vazifemizi ne kadar enfüsü veya afaki. Yani bu bazen hani enfüsü de olabilir. Ya o kadar okuyorum şu mesele içiyle, yani adam olmuyorum, işte düzelmiyorum, yani o şekilde de olmaması gerekir. Çünkü yani adam olmak da tam olarak bizim elimizde değil yani. Evet biz isteriz. Yani netice Cenab-ı Hak verecek bize. Yani nefsimizin ıslahı olsun veya Risale-i Nur'da bazı manaların alemimizde yerleşmesi. Ya bunları tamamen kendimizden bilmeyelim. Evet biz yani esbab noktasında bir şeyler yapmamız gerekir. Onlar bellidir zaten. Yani üstad işte nefisle ilgili veya Risale-i Nur'dan istifadeyle. Ama yine de bu bize ait olan bir mesele değil. Netice, yani o hani matlup olan netice, istediğimiz netice o Allah'tan. Allah onu bazen uzun bir süre, uzun bir hani şeyin, gayretin neticesinde verir. Bazen bazılarına da daha kısa verir. Yani bu noktadan sadece hizmet derken yani sadece başkalarına tebliğ noktasında düşünmeyelim. Yani kendimizle alakalı enfüsi, manevi hastalıklarımız, nefsimizle alakalı bazı durumlar noktasından da şevkimiz kırılmayacak. Şevkimiz kırılıp ya benden adam olmaz, benden vakıf olmaz, benden nur talebesi olmaz. Sen onu bilemezsin ki. O yani Allah'ın ilminde olan bir şey. Yani nur talebeliğinin yani belirli ölçüleri var. Sadakat, işte kanaat, okumak, istifade etmek hani gibi. Yani bunlara 5 vakit namazı kılmak, işte 7 kebairden. Yani bunlara riayet ettikten sonra kalben Risale-i Nur'la, davayla bir kuvvetli bir bağ olduktan sonra ya ben değilim falan bilemeyiz onu. Yani olmayabiliriz de. Yani hakikaten bu dairenin içinde miyiz değil miyiz? Yani ona biz karar veremeyiz. O Allah'ın ilminde olan bir şey. Yani o noktadan böyle keskin olmak çok yanlış bir şey. Veya başkaları için de aynı şeyi söylemek. Ya o nur talebesi değil. Sen onu bilemezsin ki. Sen onu yani Efendimiz demiş ya Üsame bin Zeyd, sen kalbini yarıp baktın mı? Yani bilemezsin onun kalbinde hani marifetullah'la ilgili, ihlasla ilgili, Risale-i Nur'dan istifade, Risale-i Nur'a sadakat. Yani bir iki davranışından dolayı bize göre yanlış olan davranışından dolayı yani başkaları için de bunu yapmamamız gerekir. Dolayısıyla Allah'tan istemek, Allah'tan beklemek, onun kapısında bir sail olmak meselesi olarak görüyorum.
Evet. İkinci meseleyi de almış ama ona başlamayalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum. Yani ihlasla ilgili konu devam ediyor. Yani Zübeyir abi ihlas meselesinin bütün yönlerini tabiri caizse ne yapıyor? Alıp burada arka arkaya bize nazarımıza arz etmiş. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.